Şekildeki devre harflendirildiğinde A, B, C, D devredeki seri bağlı oldukları görülen tüm dirençlerin üzerinden geçen akım eşit olur. Bu akım I alındığında A ve C noktaları arasındaki dirençlerin potansiyelini ölçen V1 voltmetresi I çarpı R artı 2R eşittir 3I çarpı R'yi ve B ve D noktaları arasındaki dirençlerin potansiyelini ölçen V2 voltmetresi ise I çarpı 2R artı 4R eşittir 6I çarpı R'yi gösterir. Buna göre V1 bölü V2 oranı 3I çarpı R bölü 6I çarpı R'den 1 bölü 2'ye eşit olarak bulunur.